Usta sanatı. Çin fenerimizi yapmak için gerekenler: biraz sarı ve kırmızı karton, maket bıçağı, zımba,
To make our great Chinese lantern, we will need some yellow and red card, a Stanley knife, a stapler, a pencil, and a ruler.
kalem ve bir cetvel.
We begin by measuring two lines on the top and the bottom of the red card like this.
Öncelikle kırmızı kartonun üstünden ve altından bu şekilde iki adet çizgi çizerek başlayalım. Sonra diğer yöne doğru kartonda paralel çizgiler çizelim.
After that, we roll lines across the card in the other direction.
Bunların tamamı aynı kalınlıkta olmalı.
This should all be the same width.
Şimdi ise kesme tahtasının üzerinde maket bıçağını kullanarak çizgilerden kesiyoruz.
Now, using the Stanley knife on the chopping board, cut along the lines.
Maket bıçakları tehlikeli olabilir.
Stanley knives can be dangerous. You should ask an adult for help with this.
Bunun için bir yetişkinden yardım istemelisiniz.
Once this is complete, we cut the yellow card to be a bit smaller than the red card.
Tamamlandığında sarı kartonu da kırmızıdan biraz daha küçük olacak şekilde kesiyoruz.
Then, bend it in the long edges of the red card and staple them to the yellow card, leaving a little bit of yellow as a nice fringe.
Ardından kırmızı kartonun uzun kenarlarını bükerek biraz sarıyla güzel bir dekor oluşturmak için sarı karta zımbalıyoruz.
For the finishing touch, we roll up the yellow card and staple the sides.
Son dokunuş olarak da sarı kartonu yuvarlayıp kenarlarını zımbalıyoruz.
Isn't that wonderful?
Büyüleyici değil mi?
Our own Chinese lantern!
İşte kendi Çin feneriniz.